Arkadaşlar merhabalar. Second Life adında bir airdrop var. Bugün bundan size bahsedeceğim. Binance Smart Chain ağı üzerine çalışan bir proje. Hemen şöyle cüzdanımı ben bağlıyorum. Bunu tabii ki siz telefondan eğer yapıyorsanız telefon uygulamasının DApp kısmından ya da işte MetaMask'tan falan bağlanabilirsiniz. Bilgisayar üzerinden ben şu an gösteriyorum. MetaMask'ımı bağlıyorum arkadaşlar öncelikle. Şöyle Connect Wallet dedim ve MetaMask'ımı bağladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Tamam, birinci kısım bu. İkinci kısım mail giriş yapacağız. Connect kısmına giriyorsunuz. Mail adresinizi yazıyorsunuz. Mailinize kod gönderiyorsunuz. Tamam mı? Şöyle captcha'yı doldurduktan sonra ardından buraya şifrelerinizi giriyorsunuz. Save'ledikten sonra arkadaşlar tabi bağlamış olduğunuz cüzdanınızdan bir onay isteniliyor. Her zaman olduğu gibi yine söylüyorum. Katılmış olduğunuz airdroplara ayrı cüzdanla giriş yapın. Yani bu proje iyi ya da kötü ya da işte sizi kandıracak falan diye değil. Bunu bilemediğimiz için söylüyorum. Genel uyarı yapıyorum. Bunu hemen hemen çoğu projede belirtiyorum. Şifremizi yazdık. Twitter mesela Connect kısmına tıklıyoruz ve Twitter'ımızı bağlıyoruz. Dileyen bağlayabilir. Burada görevler var çünkü. Buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Buraya da hakkınızda kısmı. Update, şuraya bir avatar koyabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Herhangi bir resim ilavesinde bulunabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ve submit diyorsunuz. Yine MetaMask'a bir imza atıyorsunuz. Captcha'mızı da doldurduktan sonra bu işlemimiz de tamamlanmış oluyor. Görmüş olduğunuz üzere tamamlamış oluyoruz. Cüzdan kısmına girdiğinizde bakın burada BEAN diye bir şey veriyor. Burada Mission kısmı var arkadaşlar. Mission kısmına girdiğinizde günlük görevler var. Mesela her gün giriş yaparsanız 1000 şöyle tıklayınca alıyorsunuz. İkinci gün mesela 1000, yedinci gün 5000 gibi, tamam mı? Şurada mesela punch kısmına tıklayalım. 20 binlik görev. Burada diyor ki küçük bir miktar söyleyeyim onu da 0.3024 BNB fee ücreti ödeyerek 20.000 alabiliyorsunuz. Bazı görevlerin ücretli olduğunu, Binance Smart Chain ağında olduğu için BNB fee ücreti ödemeniz gerektiğini belirtmekte fayda var. Ama zorunlu değilsiniz, onu da söyleyeyim. Tamam mı? Görmüş olduğunuz üzere 20 bin aldım mesela. Tamam mı? Twitter'ımı bağlamıştım. Twitter'ımı bağladıktan sonra mesela bunda herhangi bir fee ücreti ödemiyorum. Bunları fee ücreti ödemek istemeyen bu şekilde toplayabilir. Earn kısmına geldiğinizde de arkadaşlar burada elinizdeki binleri stake edebiliyorsunuz. Mesela şu an ben 24 tane bean'im var mesela. 24 tane bean'i confirm dediğimde burada 24 bean'e tekabül ne kadar tabii koyarsanız Ona tekabül size SLT veriyor. Ve burada SLT havuzunda tutmuş olduğunuz, şurada belirtildiği üzere SLT havuzunda tutmuş olduğunuz binler çekemezsiniz. Yakılır. Onu da bilgisini vermekte fayda var. Tabii şu an için SLT'nin herhangi bir değeri yok arkadaşlar. Zaten şurada da yazıyor. Şu an için token çıkışı hani daha desteklenmediği için çıkış yapamıyorsunuz diyor. Ama bu şekilde biz günlük kazanmış olduğumuz binleri buraya stake etmemiz gerekiyor. Bean'in bir değeri yok kısacası. Ama bean ile ilgili de burada gerektiği açıklamayı burada şöyle Türkçe'ye çevireyim. Bakın diyor ki Bean'i aldıktan sonra SLT için stake yapabilirsiniz diyor. SLT kazanmanız için Bean'i stakeliyorsunuz. Bunu da bilgisini verelim. Şimdi Connect Wallet kısmını yaptık. Ardından Second Life oyununa girebilmeniz için oynamak istiyorsanız eğer burada şuradaki mesela atıyorum download, Windows download'unu indirebilirsiniz. İndirmiş olduğunuz oyunla beraber hangi alanda oynamak istiyorsanız onu seçiyorsunuz ve oraya giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oyunu yükledikten sonra arkadaşlar karşıma şöyle bir ekran geldi. Burada herhangi bir kullanıcı adı yazıyorum. Cinsiyetimi seçiyorum ve confirm diyorum. Dımdızlak bir halde beni bu şekilde görebiliyorsunuz. Saçımı, vücudumu, işte üzerime falan bir şeyler şöyle giyelim. Altımıza bir şey giyelim. Ayakkabımızı da seçelim. Save diyelim ve bu şekilde giriş yaptık. Görmüş olduğunuz üzere şu an ben bu odadayım. Şimdi şöyle wallet kısmına tıkladığımda böyle Chrome'a mesela tekrardan bağlanabilirim. Ve cüzdanıma otomatik olarak bağlanmış oldum. Gördünüz mü? Giriş yaptığımda bir bean aldığım mesela işte special aldım falan filan. İşte Twitter'ı bağladım ve bütün beanlerimi de madenciliğe falan gönderdim. Bu da burada da cüzdanıma erişim sağlayabiliyorum. Oyuna şöyle tekrardan geri dönüş yapalım. Burada görüntü kalitesini, ses olaylarını falan, boyutunu falan her şeye ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Mesela şurada bir oyun kısmı var. Oyun mesela oynayacağız. Puzzle. Level 1. Play. Böyle bir oyun. Vallahi puzzle. Böyle de bir puzzle oyunu. 25 saniyede tamamladım falan filan. Bir dakikada bitirdik. Sonra diğer levele geçiyor. Leveller de öyle basit değil yani ha. Yine ada bizi buldu. Puzzle'da iyiyimdir arkadaşlar. Puzzle kısmında hakikaten iyiyimdir. Bunu da tamamladık. Kaç dakikada? Üh. Bakın 15.000 arkadaşlar. Kazanılıyormuş yani. Bunu da <laughs> göstermiş oldum. Zor oldu ama harbiden. Select level Confirm. Tamam. Burada başarılarım 15 tane BEAN kazandım. Tekrar, tekrar verir mi bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Şimdi buradan mesela bir çıkış yapalım artık. Quit game. Tamam, çıkabiliriz. Şimdi mesela şeye girelim bir. Cüzdan kısmımıza bir girelim. Cüzdanımız burada. My Wallet kısmına şöyle bir girelim. Bakın 16 BEAN kazandım. Gördünüz mü? Ve bu kazanmış olduğunuz BEAN'i yine geliyorum. Ben buraya stake ediyorum. 16 adet. Çünkü bu bana SLT verecek. Bu tabii şey yaparken herhangi bir fee ücreti ödemiyorsunuz stake ederken. Onu belirteyim. Şu süre bittikten sonra muhtemelen burada birikmiş olan SLT'ler buraya gelecek. Toplam kazanılan. Bu SLT'lerle de ilerleyen dönemlerde bakalım neler olacak. Bunu gözlemleyeceğiz. Dediğim gibi buralardaki yerlere, odalara girip oradaki puzzle'ları çözerseniz etkinlik ödüllerini BEAN olarak kazanıyorsunuz. Yani 10 kere falan yapsanız 15'ten 150 BEAN yapar. Güzel bir rakam. Bilginiz olsun arkadaşlar. Böyle farklı bir proje arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen değerlendirebilir. Hani elimizden geldiğince bu tip şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.